Yaklaşık bir aydır elimde Marcel Proust'un Kayıp Zamanın İzinde isimli eseri var. Ben şu an 5. kitaba kadar ilerledim, Mahpus isimli. Burada etkilendiğim iki kısım oldu ama ondan bahsetmeden önce Proust'u okuma serüvenim nasıl devam ediyor? Ben bunu daha önce bahsettiğim gibi 2018 yılında bir okumayı denemiştim fakat o zaman çok bunu içine giremedim ve devamını getiremedim. Kütüphanenin rafına kaldırdım. Şimdi bu sene tekrar deniyorum. Şöyle bir rutinim var benim. Sabahları erken uyanmayı seviyorum. Böyle kimsenin uyanmadığı saatlerde kahvemi demlemek ve işte kitabımı elime alıp okuduğum o anlar çok eşsiz geliyor. Bunu bir rutin haline getirdiğim için her sabah bu rutini devam ettirirken mutlaka ilk kitap olarak yani bu kitapla başlıyorum, bu eserle başlıyorum. Ve bu benim için çok keyifli ilerliyor. Dolayısıyla 2018'e göre kıyasladığımda sanırım bunu bir rutin haline getirmek benim için daha ilerleyici bir süreç oldu. Şimdi Proust'un eserlerinde aslında kitaplarında en çok keyif aldığım nokta biraz insanı her zaman büyüleyen karakterlerin var olması. Yani bu karakterlerin ikirciklikleri, çoğul yaşamları, çoğullukları, kendi içinde taşıdıkları anlamlar ve kadınlar ve erkeklerin tercihleri, aşkın bağlamlarının ne kadar farklı yaşanabileceğini göstermesi gibi bu mevzular beni gerçekten Proust'un karakterlerine bağlıyor diyebilirim. 5. kitap Mahpus'ta işte anlatıcı karakterin Albertine'le olan yaşamı, birlikte yaşamları dile getiriliyor daha çok. İşte Albertine'in Paris'te anlatıcının evine yerleşmesi ve burada yaşadıkları aşk, aşkın getirdiği kaygılar, bağlanma sorumlulukları ve yine birbirlerini sorgulamaları, özellikle anlatıcının Albertine'i işte sorgulaması, onun cinsel tercihlerini öğrenmeye çalışması ve onun böyle ruhuna ulaşmaya çalışıp onu didiklemesi kitapta geçen mevzular. Burada beni en çok keyiflendiren iki kısım olduğundan bahsetmiştim. İlki Proust'un çok sevdiği ve farklı yazarları birleştirdiği bir kurmaca karakter olarak Bergotte isimli bir yazar var. Kitabın içerisinde birçok 7 ciltlik eserin içerisinde de geçmekte. Bu büyük yazar figürü Bergotte'un ölümü, işte Fransa'nın günlük gazetesi var bir tane, Le Gaulois gazetesi. Bergotte'un ölümü bu gazetenin içerisinde çok küçük bir pasajla geçilmiş ve Proust buna çok hüzünleniyor. Dolayısıyla onun ölümünü ölümsüzleştirmek için de Bu Mahpus isimli kitabında bir kısımda kendisinin en çok sevdiği ressam ve onun tablosu tabii ki Johannes Vermeer'in Delft Manzarası isimli tablosunun önünde bu meşhur kurmaca karakter Bergott'un ölümünü yansıtıyor, ölümünü yazıyor. Tam olarak aslında Bergot sergiye gitmek için sokağa çıkıyor. Biraz rahatsız, daha sergide ilerlerken ilk basamaklarda başı dönmeye falan başlamış. Ve sergide ilerlerken en sonunda Vermeer'in tablosunun önüne geliyor. Resmi daha göz alıcı, bildiği her şeyden çok daha farklı hatırlıyordu. Ama eleştirmenin makalesi sayesinde daha önce fark etmemiş olduğu küçük mavi figürleri, kumun pembeliğini ve son olarak da minik sarı, sarı duvar parçasının müthiş dokusunu gördü. Baş dönmesi artıyor, Bergot yakalamak istediği sarı kelebeğe bakan bir çocuk gibi gözlerini o değerli duvar parçacığından ayırmıyordu. Ben de böyle yazmalıyım diye düşünüyordu. Son kitaplarım çok kuru, üst üste kat kat renk sürmem, bu küçük sarı duvar parçası gibi cümlelerime kendi başlarına bir değer kazandırmam gerekirdi şeklinde ilerlerken, anlatırken tabloyu bir anda bir krizle kanepeden yere yuvarlanıyor ve bütün ziyaretçiler, görevliler Bergott'un başına üşüşüyorlar ve ölümü sonsuza dek bu şekilde gerçekleşiyor. Yani onun bu şekilde etkilenip çok sevdiği bu yazarı kitabında böyle ölümsüzleştirmesi gerçekten etkileyici. Burada birçok yani söylemler var edebiyat eleştirmenleri tarafından ama sanırım benim en çok aklıma yatan ve işte kalbimden geçen de bu yazarın Flaubert'i anlattığı şeklinde oldu. Bir de diğer bir kısımda da şimdi bu sanatı görme biçimlerimizle alakalı bir kısım var. Şimdi İbn-i Heysem'e göre, bu da benim çok görmek ve bakmakla ilgili dikkatimi çeken kısımda bunu açıklamam lazım. Görme duyumuzun kendine özgü bir im teorisi var. Yani cisimlere ya da işte var olan gözümüzle gördüğümüz şeylere baktığımızda bunları aslında biz bir içsel ime dönüştürüyoruz ve kendi ruhumuza yansıtıyoruz baktığımız, gördüğümüz şeyi. Bu algılama sayesinde bizim bir ön bilgimiz oluşuyor gördüğümüz şeyle ilgili ve bu gördüğümüz cisimleri ruhumuza yansıttığımızda bunların sonucunda ortaya çıkan gördüğümüz figür, baktığımız figür anlam kazanıyor ve bizim için bir yere oturuyor diye söylüyor. Bunu önceden açıklamak istedim çünkü burada görmekle ilgili bir kısım var.
Burada sanat olmasa asla tanıyamayacağımız insanların iç oluşumlarını gökkuşağının renkleriyle dışsallaştırdığını söyleyemez miyiz? Mesela bize uzayda seyahat imkanı sağlayan kanatlarımız ve farklı bir solunum organımız olsaydı bile başka evrenleri tanıyamazdık. Çünkü sahip olduğumuz duyularla Mars'a, Venüs'e gitsek de orada göreceğimiz her şeyi bu duyular yeryüzündeki nesnelere benzetirdi. Evet diyor. Bir de yani yeni yerlere gitmek değil, başka gözlere sahip olmak, dünyayı bir başkasının, yüzlerce başka kişinin gözleriyle görmek, her birinin gördüğü, her birinin içerdiği yüzlerce dünyayı görmektir şeklinde aslında sanat yapıtlarının insanlara sunduğu farklı bakış açılarının ne kadar önemli olduğunu ve nereye gidersek gidelim aslında biz gördüğümüz, anlamlandırdığımız ve ruhumuza kattığımız şekilde bizim için oluşan imlerle var olan, gözümüze değen şeyleri algılayabileceğimizden bahsediyor. Böyle İbnül Heysem'in bu görme ve bakma teorisiyle biraz bunu böyle özdeşleştirdim ve bu kısım gerçekten benim için keyifli ve hoş bir kısım oldu. Yani şimdi devam edeceğim. Albert'in Kayıp ve Yakalanan Zaman isimli iki tane kitabım kaldı. Okumaya devam ediyorum. Rutinin parçası haline getirmeye devam ediyorum. Yani paylaşımların devamı gelecek.